İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin bölüm fotoları geldi. Ben de bu fotoları hemen sizler için kanalda sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin Macide ile Kazım'ın özel fotolarını, tatlı anlarını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.